Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir.
Hatırlarsanız ben bir şey demiştim. Bu millet her şeye susuyor. Hükümet Amerika ile beraber oldu Irak işgalinde. iki milyon insan öldürüldü. Hükümet buna yardım etti. Bu millet de destekledi. Bu millet suçludur. Bunun bedelini ödeyecek. Suriye'yi bu hale getiren biziz. bir milyon insan öldü. Bunlar tavuk değil. iki milyon orada, bir milyon burada. on milyon insan da peren peren darmadağın oldu gitti ve Suriye yerle bir oldu. Bu millete ceza lazım. Bu millet ne zaman konuşacak? Terör artınca, Allah göstermesin, iki ekonomi bozulunca. Bu millet başka türlü anlamayacak. Bunun bir bedeli var. Keşke cezamız Amerika'nın eliyle olmasaydı. Ama herhalde öyle olacak gibi görünüyor. Günahlar birikti. Irak'ın bedelini ödeyeceğiz. Suriye'nin bedelini ödeyeceğiz.